PhotoPlay izleyenleri merhaba. Foto Dijital iki bin on beş fuarından sesleniyoruz size. Burada yine standları geziyoruz. Profoto'nun standındayız. Yine ışık sistemleri, paraflaş sistemleri, hem iç mekan hem dış mekan e, flaşlar var. E, onları burada gelip test edebiliyorsunuz. E, Profoto'nun standına gelen ziyaretçiler hangi ürünleri görüyorlar, hangi ürünlerle karşılaşıyorlar ve e, ziyaretçileri neler bekliyor bu standta?
Şimdi Nihat Bey, bu standa giren e, ziyaretçilerin yüzde doksanı özellikle dış çekim flaşlarıyla ilgileniyorlar. Çünkü bayağı bir moda şeklinde dış çekim. E, Profoto'nun B bir ürünü bir yıl önce piyasaya çıktı. B bire ilaveten bu yıl B iki, bundan bir iki ay önce B iki piyasaya sürdü. B iki gördüğünüz gibi B bire kıyasla çok daha kompakt, çok daha küçük. B birin gücü beş yüz watt saniye, bunun gücü iki yüz elli watt saniye. Bir de en önemli tarafı speedlight gibi kullanabiliyorsunuz. Yani ürünü makinenin üzerinde taşıyabiliyorsunuz. Bütün aküsü şarj aleti bu. Yani ben şöyle diyorum kısaca, bir fotoğrafçı omuzunda stüdyosunu taşıyor. Hakikaten öyle. İki tane flash, flash kolu, şarjı ve fotoğraf makinesiyle çok rahatlıkla dış çekimde kullanabilir. iki yüz elli watt gücünde. B biri tekrarlıyorum, beş yüz watt gücünde aküyle çalışıyor. En çok ilgi gören ürünler onlar. Onun dışında e, Profoto'nun D biri stüdyoda kullanılan flaşlar. E, tabii çok çeşitli softbox'ları, aksesuarları, e, aksesuarlar boy boy biliyorsunuz. otuza otuzdan başlıyor. altmışa altmış, e, yüz yirmiye yüz seksen. En çok ilgi çeken ince uzun softbox'lar.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Bu tarafta gördüğünüz gibi bilmiyorum, büyük şemsiye.
Hı hı.
Özellikle moda fotoğrafçılarının çok tercih ettiği, e, içi gümüş, yüz altmış santim çapında olan, tekrarlıyorum, moda fotoğrafçılar için çok enteresan. Ee, bazen gelin damat fotoğraflarında da kullanıyorlar. Bir tek flaşla bütün istediği ışığı çok rahatlıkla alabiliyor.
Ver
Ee,
Yine petek reflektörün oldukları şeyler var.
petek var, petek var.
Evet.
Reflektörün önüne takılan petek var. Petekte ışığı yumuşatmak için kullanılıyor. Softbox'ın önüne takılan kepenk dediğimiz e, aksesuarlar var. E, Profoto'yu aslında şöyle ayıracağız sistem olarak. Bir D, E, serisi var, B serisi var, bir de büyük jeneratörler var. D serisi stüdyoda cereyanla kullanmış olduğumuz flaşlar iki yüz elli beş yüz bin watt gücünde gidiyor fix. Dış çekimde az önce size bahsettiğimiz B bir, B ikiyi kullanıyorsunuz. Bir de modada e, veyahut başka büyük çekimlerde kullanılan dört bin sekiz yüz iki bin dört yüz watt saniye gücündeki bildiğimiz jeneratörler. Profoto'nun şey grubu bu. Bu. Bir de tabii bu bizim standta e, Eizo ile bizim bir e, birlikte bir e, iş ortaklığımız var. E, Phase One orta format dijital fotoğraf makinesiyle çekilmiş fotoğraflar Eizo monitöre düşüyor. Eizo monitörler de tabii çok kaliteli. Fotoğrafçıların kullanması gereken monitör olarak ben şahsen düşünüyorum. Ee, bugün e, bizim standımızda yine ilgi çeken başka bir etkinlik diyeyim. Her gün Ali Karatuna arkadaşımız Alengirhane'den e, mankenli çekim yapıyor. Fakat bugün ve pazar günü saat ikide düğün fotoğrafçılığında bayağı tanınmış bir isim olan Serhan Serter arkadaşımız e, uygulamalı bir gelin damat çekimi yapacak. Bu arada soru cevap interaktif bir etkinlik olacak. Bunlar.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. PhotoPlay izleyenleri bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye devam edebilirsiniz.